Selam arkadaşlar. Ben Vatman. Sayfama hoş geldiniz. Evet, ismim Vatman. Çünkü Vatman'ım. Gördüğü gibi bir tramvayın içindeyim. Bilmeyenler için söyleyeyim. Vatman demek tramvay ve metro şoförü demek. Ben de bilmiyordum. Araştırdım ve sordum. Niye bilmiyordun dersen şu yönden bilmiyorum. Çünkü ben Almanya'da kalıyorum. Almanya'nın Frankfurt kentinde. Ve burada Vatman demiyorlar. Burada Straßenbahnfahrer ya da metro U-Bahnfahrer diye. Ya sayfamın açmam sebebi uzun zamandan beri YouTuber olmak istiyordum. Kendi gönlümden geçenleri, hayatımdan, başımdan geçenleri sizlerle paylaşmak, belki başka birilerine motivasyon vermek ve onlar da bu amaçta, bu yolda destek çıkmak. Bilindiği gibi YouTube üzerinden çok kişi var. YouTuber'lık yapıyor. Kimileri yemek üzerine yapıyor, kimileri politik üzerine, kimileri teknik üzerine, ne varsa ne yoksa gezen görenler var, seyyahlar var. Yırtık pantolon <laughs> ben de takip ediyorum. Çok beğeniyoruz. Oradan sonra Japon Hamza var. Japonya'da yaşıyor. Öğrenci kendisi. Yani bunların hepsi bana motivasyon oldu. Ben de böyle bir video, böyle bir kanal açıp siz <laughs> arkadaşlara motivasyon vermeye çalışıyorum. İnşallah amacına ulaşır. Şimdi burada son durakta biraz gecikmeli geldim. Bugün önümde bayağı yoğundu. İstediğim gibi şey yapmadı ama şimdi yarım saatten ben de bugünlük için bittim ve eve gideceğim. <laughs> Ya bir dakikadan çıkacağım. Arkadaşlar, videolarımı beğenmeyi, kanalımı beğenmeyi, abone olmayı, artı zil tuşuna basmayı unutmayın ki çoğu kişiye ulaşalım. Çoğu kişi motive edelim. Ben Frankfurt'ta kalıyorum. Sizlere Frankfurt'tan güzel videolar atacağım. Frankfurt'un Frankfurt'tan videolar atacağım. İmkanım oldukça başka şehirlere gideceğim. Oralardan videolar atacağım. Kültürünü, özelliklerini siz arkadaşlara dünyanın her yerinde göstermeye çalışacağım. Başka videolarımda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla. Vatman geliyor. Önünüze bakın.